Oldu.
Of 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 of, alevlerin yükselişine bak, aman Allah'ım. Bir taraftaki yangın baraja yakınlaştı. Barajın karşı tarafında hala yangın. Fakat diğer arka tarafta alevler çok yükseliyor. Helikopterler, uçakların sayısı iyice arttı. Müdahale hızla devam ediyor ama rüzgarın etkisiyle de yangın devam ediyor arkadaşlar. Çok kötü. Çok.
Tarım arazisine çıktığını söyledin mi?
Tarım arazisinde yok, söylemedim. Yangın tarım arazisinde başlamış ve ormana sıçramış. Nedeni bilinmiyor henüz.
Tarım arazisinde bir içeride var.
Ama şu anda tabii ki makineler çalışıyor. Ekinleri biçiyor. Ondan da kaynaklı olabilir. Hava sıcaklığı da bugün yükseldi. 26, 36-37 derece sıcaklığında. Fakat dumanların etkisiyle sisli puslu bir havaya döndü havamızda.
Ciğerimiz yanıyor resmen ya dumandan.
Evet, evet. Dediğim gibi barajın kıyısında olması büyük avantaj ama rüzgarın hızla esmesi de dezavantaj. Şu alevlere bakın, Allah'ım Allah'ım.
Şu aleve bakar mısın? O aleve ne durabilir önünde ya?
Öf, öf, öf. Atılan sular tam isabet görüyorum. Oradaki yangın hemen azalıyor, alevlerin yükselişi. Fakat hemen tekrar yükseliyor.
Gitti uçaklar.
Yok, manevra yapıyorlar.
Öyle bir alev geldiği zaman hiçbir ağaç ben yanmam demez.
Hiçbir ağaç, hepsi yanar. Bayramiç ilçesinin Kaykılar köyünde. Bu arada yangın.
Kaykılar mı orası?
Kaykılar, evet.
Şu nerede peki?
Sağ tarafta biraz daha şöyle döneceğiz ama uzak. Oradaki şurası evet, karşıda yine.
He, şurası.
Çok kötü. Rüzgar hızla esiyor. Zaten daha önceki yıllarda da burada büyük bir yangın çıkmış ve biz ilk geldiğimizde 14 sene önce bu fıstık çamları yeni ekilmişti. Şu kıyıdaki selviler yeni ekilmişti. Şimdi onlar kocaman oldu. Yine bunların gittiğini düşünürseniz bu ağaçlar ekilecek, 15-20 yıl beklenecek. 15-20 yılda ancak bu hale geliyor. Yazık. Emeklere yazık. Canlılarımıza yazık. Helikopterlerin, uçakların kullandığı yakıtlara yazık. Yani milli sermaye bunların hepsi. Hangi birine üzüleyim? Canım yanıyor şu anda. Bakar mısınız şu dumanlara? Dumanlar göğü iyice kapladı.
Gel bizim orada fidan çekersin. Deponun üstüne çek.
Bitireceğim şimdi zaten. Misafirlerimiz de geliyor ya. Geçmiş olsun Türkiye'm.